Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilin bakalım neredeyim. Dışarıda, dışarı gidiyorum. Çünkü siz geçen vlog videomda beğenileri patlatmışsınız. Ben de kıyamadım size. Yeni bir yere daha gidiyoruz. Daha önce size şöyle bahsetmiştim. Size şöyle bahsetmiştim aslında. Ama şöyle yapayım da gözüksün. Gözükeyim. Şöyle mi gitsem? Gözüktüremem. Şöyle arkadaşlar gelin. Koyalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle etrafa gidelim. Bir Bamya'yı turlayalım. Esenler'i turlayalım. Oh be. Isındım. Oh. Wiu. Görüyorsunuzdur inşallah. <laughs> Huh. Kemer yok. Bir bakalım. Neler varmış? Bu arada kış geldi. Kış geldi derken yaz geldi. Şimdiden şeyleri koymuşlar arkadaşlar. Magnum bu sene 65 lira olmuş arkadaşlar. 50 liraydı. 65 olmuş arkadaşlar. Ben denemediğim şey var mı acaba?
50 lira versene. 5 lira. 7 lira versene.
Aldığını al. Çek.
Denemediğim bir şey yok herhalde arkadaşlar. Her şeyi denedim. Denedim, denedim, denedim.
10 TL alabilir miyim? 150 lira.
Dubai çikolatası denedim.
Var var.
Birkaç kere denedim ama Allah Allah denemedim. O daha çok. Allah Allah.
Aslında patlatacaktım. Ama hadi bitti gidelim orada yapacağım.
Bilmem. Arkadaşlar ne yapsak, şunu mu alsak? Şunu denemedim. Şunu da alabiliriz.
Zengin fakir videosu haftaya geliyor arkadaşlar. Haydi gözünüz aydın. Ton balığı var. Mısır var. Kakao var. Mısır yapmayı bilen abone olsun. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlar biz arkadaşlar her şey pahalanmış.
27 25. Ne?
Arkadaşlar
Kaç tane var? Bir tane tek mi kalmış?
Şunu denemedim arkadaşlar. Şu kaç lira? Şu kaç lira?
Yazıyor orada.
Carmen butu fındıklı 55 lira arkadaşlar, abone. Bol bol. Bonbon. 50 50 50 alabileceğim bir şey yok mu burada? Acaba tamam, buldum. Ben ne yapacağımı para kazan. Son indirim. 18 miydi? Parayı alıp geleceğim arkadaşlar. 25 tam. 20 ya da yok ya. Patos. Bir şey denemesek mi bu videoda? Nerem den? Dur şunu hiç deneme yok. Tamam şunu hiç de, al beni denemedim. Onu deneyip geleceğim. 25 lira. Tamam arkadaşlar. Tam onu deneyeceğim arkadaşlar. Oh, hırsız mı ne? Arkadaşlar bir şey yapıyor ama tam bilmiyorum. Buraları kestim herhalde ben. O yüzden Arkadaşlar. Tamam. Falan filan işte arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar, tanımadığım biri bana telefonunu verdi şu anda. Şarjını doldur diye. <laughs> Acayip bir şey yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi eve geldik. Eve. Çok tuhaf. <laughs> Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Anneannem bana böyle bir şey verdi ama ben hiç yemedim. Tam hazır para harcamayacağım. <laughs> Ama küçük bir şey yani. Tam bilmiyorum ne. Şöyle koyayım da güneş sizi tutmasın. Buz tuzağı hatırlıyor musunuz? Hilal'le şey oynamıştık. Hilolişko kanalında. Hilolişko ya, bakın. Hilolişko'yu kapattık. Hilal'in eğlencesi var. O da kanalımız çalında. Ona da abone olmayın. Onunla o yani şeye bir daha Hilal'e abone olmayın. Çünkü arkadaşlar onlar çok fena pis olur. Sinirim bozuldu. Neyse hadi. Şunu deneyelim. Şar. Baharatlı kokuyor. <laughs> Anneannem cipsleri Cheetos diyor. Noodle gibi anasını satayım. Şimdiden dilim yandı. Düştü. Bir bile alamadım. <laughs> Bunu deneyenler like atsın. Güzelmiş. Noodle gibi. Bilmem. 9 dakika olmuş arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel, yemin ederim. Ağzın yanmış olabilir ama var ya değer. Sıradaki videom buz tuzağı. Buz tuzağı. Sıradaki videom buz tuzağı. <laughs> Sıradaki videom arkadaşlar buz tuzağı. Buz tuzağından sonraki de zeka küpleri. Zeka küplerinden sonra da zengin. Ne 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 ne. Şimdi şöyle bir şarkılı bir gidiş yapayım. Love, love, yeah, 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 love. Love ever back, but they give it any light and let it go way back, forever, cover, cover, and let it go with I, and let it back, guy, and if it wrong, love, back, back, back. Bye bye.